İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'nun Adana'da düzenlediği her yönüyle kentsel dönüşüm zirvesine katılan Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Muhammed Balta, siyasi gelecek kaygısı, siyasi rant beklentisi neticesinde her seçim zamanında iki katlı evlerin 6 kata kadar yükseldiğine dikkati çekerken insanların da bu durumu pazarlık haline getirdiğini öne sürdü.
Özellikle Türkiye'mizde bizim de beğenmediğimiz, hoşlanmadığımız ekonomimiz ve ekonomik açıdan zenginliğimiz artması vesilesiyle, konforun da artması vesilesiyle biz de yaptığımız işi beğenmemeye başladık.
Adana Müteahhitler Birliği Sosyal Tesislerinde gerçekleşen her yönüyle kentsel dönüşüm zirvesinde konuşan Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Muhammed Balta, Türkiye'nin bir doğal afet ülkesi olduğunun altını çizdi. Nüfusunun %76'sına yakınının şehirlerde yaşaması nedeniyle de çarpık kentleşme oranının oldukça yüksek olduğunu kaydetti.
Bizler de bunu bir talimat olarak kabul ettik. Sonuçta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kurulması esasında yani işin özü çevre ve şehircilik. Her ikisi bir arada beraber düzenli bir şekilde yürütülmesi lazım.
Siyasi gelecek kaygısı, siyasi rant beklentisi neticesinde her seçim zamanında iki katlı evlerin 4, 5 ve 6 katlı olduğunun altını çizen Balta, insanların hayati önem taşıyan bu konuyu pazarlık haline getirmemesi gerektiğini söyledi.
Bu süre içerisinde ne tür doğal afetlerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bu işi hızlandırmamız lazım. İşte an ve an.
1999 Marmara depremi ile 2011 Van depremini de hatırlatan Çevre ve Şehircilik Bakan Yardımcısı Muhammed Balta, yaşanan afetten dersler almaya çalışarak 600 bin konutun TOKİ'ler tarafından yapıldığını belirtti. Kentsel dönüşüm projesinin sağlıklı yürütülmesine en önemli katkıyı yerel yönetimlerin koyacağına işaret etti ve yerel yönetimlerin elini değil vücudunu taşın altına koyması gerekiyor. Bir siyasi rant değil, insanlarımızın geleceğiyle ilgili proje olduğu için herkesin bu işe sahip çıkması lazım diye konuştu.